Maça doğrudan herkese merhabalar. Euroleague Top 16'da temsilcimiz Fenerbahçe gecenin maçında evinde Panathinaikos'u ağırlayacak. Çok zorlu ve Top 16'nın Fenerbahçe açısından geleceğini yapılandırmak adına oldukça değerli ve önemli bir maç olacak. Bu maçı Fenerbahçe'nin nasıl kazanacağını, nelere dikkat etmesi gerektiğini ve Olympiakos'un neler yapabileceğini paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle maçın bilgilerinden başlayalım. Saat 21'de oynanacak maç. Fenerbahçe Ülker Sports Arena'da zorlu bir maç olacak. 3.5 ve 6.5'luk bir handikap belirlenmiş ve 149.5'luk bir barem verilmiş. Bunların ne kadar anlam taşıdığına ve ne kadar önemli olduğuna bakacağız. Öncelikle şuradan başlayabiliriz. Fenerbahçe ligde Anadolu Efes'le karşılaştı ve buradan istemediği bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Bu maçla neden başlamak istiyorum? Çünkü Anadolu Efes'in oyuncu bazlı yapısıyla Panathinaikos'un oyuncu bazlı yapısı birbirini andırıyor ve çoğu özellikleri de belirgin şekilde benzer. Ve Anadolu Efes'in Fenerbahçe üzerinde kurduğu avantajların çoğunu Panathinaikos da Fenerbahçe üzerinde kurabilir. O yüzden bu maça dikkat çekmek istedim. Şöyle bir Panathinaikos kadrosuna baktığımızda Anadolu Efes kadrosuyla kıyaslamak için tabii ki taban tabana birebir belli değil. Biraz hormonsuzu Panathinaikos Anadolu Efes'in özellikle atletizm açısından ve biraz daha top paylaşımı açısından ve üretkenlik açısından biraz daha geride olsa da genel olarak oyuncuların dizaynı olarak, kadro kimyası olarak birbirine benzer takımlar olduğu için bu örneği vereceğim. Nick Calathes, Thomas Heurtel diyelim eşleştirme olarak. James Feldeine, John Dibbler diyelim. Kuzmic ve Radulitsa'nın görevi Bryant Dunston'ınla eş pota altındaki o kalecilik, o penetreleri durdurma ve sertliği sağlama görevi. James Gist biraz daha oyuna tempo katmak, biraz daha skor katkısı, birebir yeteneğiyle biraz daha Derrick Brown'la özdeşleştirelim. Dış skorer açısından Dimitris Diamantidis gibi bir de biraz daha Jayson Granger yerine koyacağımız, tabii ki <laughs> teşbihte hata olmaz diyelim. Bu lafı söylerken biraz komik oldu ama Onu da onun yerine eşleştirirsek şu çıkıyor karşımıza. Anadolu Efes'in Fenerbahçe'yi zorladığı şeyler bu maçta da yaşanabilir. O yüzden Fenerbahçe'nin bu maçta Anadolu Efes maçında yaptığı hataları yapmaması gerekiyor. Bu maçı kazanması için ki bu maç çok hayati seviyede önemli olacak. Anadolu Efes için söylediğimiz şey Fenerbahçe için de geçerli. Eğer bu gruptan ilk iki içerisinde çıkmak istiyorsa Fenerbahçe evinde kesinlikle maç kaybetmemesi gerekiyor. Peki Efes maçında ne oldu? Neden sahadan mağlubiyetle ayrıldı Fenerbahçe? Öncelikle şuradan bahsedebiliriz. Tempoyu dikte eden oyunculara rahat hareket imkanı tanıdı Fenerbahçe. Sezon başından beri bahsettiğimiz o kısalarda topa baskı ve biraz daha oyun yönlendiren oyuncuların işini zorlaştırma kısmında Fenerbahçe'nin zorlandığını görüyorduk. Bu maçta da yine Anadolu Efes kısalardan ritmini bularak bu şekilde oyunu yönlendirerek kısalardan başlayan o dalga dalga akını uzunlara da yayarak maçı kazanmayı başardılar. Bu işin savunma kısmında olan defekt, özellikle maç öncesi Anadolu Efes Fenerbahçe maçının öncesinde de söylediğim gibi Fenerbahçe pota altı Avrupa'nın standartlarında bile yüksekte kalan bir pota altı ve kişisel olarak, personel sayısı olarak fazla olmasa da rotasyon, özellikle Veseli Udoh ikilisinin ne kadar etkili olduğundan bahsetmiştik. Fakat karşılarındaki oyuncu grubu da özellikle Efes için bahsettiğimde onların karşısına geri adım atmayacak oyuncular olduğu için Fenerbahçe'nin başka alanlara yönelmesi gerektiğini, burada fark yaratamayacağını söylemiştim. Keza yine Panathinaikos maçı için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Veseli ve Udoh yine bir fark oluşturacaktır. Hatta ve hatta oyunu buradan şekillendirmek gerekecektir. Fakat oyunun başka alanlarında öne çıkamazsanız burada Panathinaikos size kafa tutabilir. O açıdan biraz daha kısaların oyunu yönlendirmesi ve dinamik tutması çok değerli Fenerbahçe için. Burada da şu verilere bakarsak eğer Fenerbahçe'nin nasıl doğru yapması gereken şeyleri yapamadığını görebiliriz. Asist ortalamasına baktığımızda 16.7'de kalmış Fenerbahçe. Çok kötü olmamakla birlikte bu asist sayısı akıcı bir hücum ve herkese oyun içine katan bir oyun yapısına uygun değil. Kesinlikle değil. Fenerbahçe'nin daha fazla atak noktasında topu daha fazla paylaşması, topu daha fazla hareket ettirmesi ve özellikle kısadan uzuna ikili oyunlar dışında biraz daha farklı oyun tarzları geliştirmesi gerektiğini görüyoruz. Burada Efes maçında Fenerbahçe şu hatayı yaptı. Bobby Dixon 25 sayıyla 11'de 5 3 sayı yüzdesiyle 25 sayı çıkardı ve yani istatistik kağıdına baktığımızda Fenerbahçe'nin en maça katkı yapan ismi oldu. Fakat ilk yarı için doğrudur bu. Fenerbahçe'yi skorun içinde tutmuş olabilir fakat ikinci yarıda özellikle skorun da başa baş gitmesiyle birlikte her hücumun değeri arttı ve hücumlarda akıcılık tamamen kayboldu. Bobby Dixon'ın ellerinde eridi top ve paylaşım, oyun aklı, oyuna Bobby Dixon'ın getirdiği çok farklı şeyler var oyuna. Özellikle dış skor katkısı, yeri geldiğinde o deliciliği, yeri geldiğinde o oyunu ateşleyişi. Fakat bazen de sahaya bir oyun aklı koymak ve evet biz şu anda, şu dakikada, şu alanda üstünüz ve biraz da karşı tarafı şununla vurmamız lazım diye düşünecek oyunculara ihtiyacı var. Bobby Dixon bu nitelikte bir oyuncu değil. Bobby Dixon bir süvari. O sürekli hücum edecek, rakip savunmayı zorlayacak ve onların gardını düşürmeye çalışacak bir oyuncu. Sahaya bu oyun aklını koyabilecek takım içi bir lider çıkarması gerekiyor. Kostas Sloukas bunun için bir aday fakat bunun için Fenerbahçe'de bu sezon en uygun oyuncu Gigi Datome. Biraz daha hücumun onun elinden çıkması, atakları onun başlatması ve sahaya aklını koyan isimlere ihtiyacı var. Sloukas'ın da bu konuda Datome'ye kesinlikle ve kesinlikle yardım etmesi gerekiyor. Ayrıca rotasyonunu çok daralttı son dönemde Fenerbahçe. Biraz daha maç sonundaki kırılmalara dikkat çekmek için yani Vesely, Dixon 35 dakika, Ekpe Udoh 32 dakika, Datome 32 dakika, yani 20 dakikada da Kalinic, Bogdanovic ve Sloukas var ki Kalinic'ten şu aralar hiç mi hiç memnun değil Obradovic, fakat oynatmak zorunda. Bu rotasyonu bir şekilde geliştirmesi gerekiyor. Yani şu an eldeki imkansızlıklar da rotasyonu ek koymak için, ekstra katkı vermek için elini kolunu bağlıyor biraz Obradovic'in. Fakat özellikle mesela Melih Mahmutoğlu'nu kullanması biraz daha kısa rotasyonunda o dinamizmi ve o yıpranmayı azaltacak bir gelişme olacaktır. Fenerbahçe maç içerisinde ağır bastığı alanları değerlendirmeyi başarırsa Panathinaikos'a hiç hareket alanı bırakmadan onlara özellikle kısa oyunculara yaptığı topa baskıyla onlara düşünme şansı bırakmazsa maçı kazanma şansı olacaktır. Ama maçın hiç mi hiç kolay geçeceğini düşünmüyorum. 3.5 ve 6.5'luk handikap hiç önemli değil Fenerbahçe için. Bir sayıyla kazanması bile çok fazla değerli olacaktır. O yüzden maçın özellikle kırılma anlarında kafa kafaya gideceğini ve son dakikalarda sahaya daha fazla aklını koyanın maçı kazanacağını düşünüyorum. O yüzden 149.5 baremi de biraz daha savunmaların konuşmasını ve sert bir maç olmasını beklediğim için, Top 16 sertliğinde bir maç olmasını beklediğim için bu baremin de geçileceğini pek düşünmüyorum. Panathinaikos çok tecrübeli ve momentum vermeye gelmeyecek bir takım kesinlikle. Yaklaşık 2 dakika 3 dakikalık bir maçtan kopuşta birden 3-6-9 diye sayıp öne atlayabilecek, fırlayabilecek bir takım. Buna kesinlikle müsaade etmemek gerekiyor. Özellikle onlar baskıyla savunmayı aşmayı deneyeceklerdir. Zaman zaman tempoyu yükseltmek ve tempoyu dikte etmek için Bobby Dixon kullanılmalı fakat özellikle Anadolu Efes maçındaki gibi maçın o kritik ve hücumda top paylaşımına ihtiyaç olunan anlarda biraz daha Datome ve biraz daha Sloukas'ın sürüklediği hücumlara ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bunları kullanırsa eğer seyircinin büyük desteği olacaktır. Seyircinin de desteğiyle bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum ama hiç mi hiç kolay olmayacaktır. Tekrar hatırlatmak gerekirse maç saat tekrar hatırlatalım 21'de Lig TV'den yayınlanacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Zor bir maç olacak ama bir sayıyla da olsa kazanılması gerçekten çok çok hayati, kritik nitelikte. Yeter ki Fenerbahçe iyi oynadığı ve sahanın içerisinde ağırlığını koyduğu yerleri unutmadan, maçın içinden kopmadan sahanın içinde kalsın. Bu maçı kazanacak güç onlarda vardır. Fakat Fenerbahçe'ye özellikle rotasyon içerisinde daha fazla nefes aldıracak birkaç takviye de gerekiyor açıkçası. Bununla ilgili de ileride birkaç kelam etmeyi düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Fenerbahçe ve Anadolu Efes'e başarılar. Hoşça kalın.